Ee, Sayın basın mensupları, kıymetli Bodrumlar, bugün Bodrum'u, Ortakent'i tehdit eden, Bodrum'u daha fazla yapılaşmaya açan ve bizi nefessiz bırakarak bir milyon yüz bin metrekare alanı kapsayan ve Özelleşme İdaresi Başkanlığı'nca karar verilerek yapılan imar planlarının karşı verdiğimiz mücadeleyi nasıl kazandığımızla ilgili bir açıklama. Mülkiyeti Maliye Hazinesi adına Bodrum Ortakent Mahallesi'nde kayıtlı yüz ölçüm alanı bir milyon yüz bin metrekare olan bu alan plan hükümlerinin iptali için Bodrum Belediyesi, Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Bodrum İ K K ve Şehir Plancıları Odası olarak açmış bulunuyoruz ve bunun çalışmasına ortak yaptık. İşbirliği içinde aynı anda dava açtık. Danıştay altıncı Dairesi'nde görülen aynı konulu bu üç ayrı dava eş zamanlı görülerek keşifleri birlikte yapıldı. on beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. otuz Kasım yirmi iki tarihinde de yapılan imar planlarını iptal etti. Danıştay İdari Dava Daireler Kurulu on Nisan iki bin yirmi üç tarihinde kararları onayladı. Fakat ilk askıdan sonra planlarla ilgili yapılan itirazlar Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nca değerlendirildi. Sadece bazı teknik detayları değiştirerek tekrar devreye girdi. Bunun üzerine on dört Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde ikinci kez TMMOB Bodrum İ K K olarak dava açıldı. bir bölü yüz binlik planda doğal ve ekolojik yapısı korunacak alan, büyük bölge parkı, büyük kentsel yeşil alan ve ağaçlandırılacak alan olarak nitelendirilerek davaya konu olan hazine parsellerini idarenin savunma dilekçesinde atıl hazine parselleri olarak nitelendirmesi ve bu alanları atıllıktan çıkarma mantığı rant amaçlı Özelleştirme İdaresi tarafından yeni binalar yapılma planı dahilinde yeniden devreye sokuldu. Bilimsel planlamayı savunan biz TMMOB mensupları kamu yararını yok sayan, rant odaklı bu anlayışla sonuna kadar mücadele edeceğimizi, yaşam alanlarımıza, doğal ve kültürel değerlerimize, denimiz, denizimize, tüm canlılara ve kentlerimize sahip çıkmaya devam edeceğimizi buradan tekrar belirtmek istiyoruz.
Doğal ve ekolojik yapısı korunacak alanlar, kayalık, taşlık, makilik, fundalık, çalılık, plaj, kumsal, sazlık, bataklık, kanyon ve benzeri doğal, ekolojik, topografik, jeolojik, yerel bitki örtüsü ve silüet gibi özelliklere, tarımsal değerlere sahip olan ve bu planın ilke ve stratejileri ile nüfus kabulleri doğrultusunda bu planla yapılaşmaya kapatılması öngörülen alanlar bu alanlar. Diğer bir deyişle meralarımız, arkeolojik sit olan bölgelerimiz ve özellikle bu bölgede biraz sonra anlatacağımız gibi değişik canlı türlerinin bulunduğu yerler betonlaşmaya mahkum edilmek istenmektedir. Yarımadadaki bitki türleri bakımından da son doğal alanlardan biridir. Söz konusu alan Bodrum'un göbeğinde kuru duvarları, mera niteliği ve aktif kullanımı buğday ve yulaf varlığıyla hem güncel temiz gıdaya ulaşım hem de Bodrum'un kadim üretim hafızası açısından eşi benzeri neredeyse görülmemiş bir yerdir. Doğa koruma uzmanı ve kuş bilimci arkadaşların iki bin yirmi bir yılından beri daha yoğun yaptığı arazi, arazi çalışmalarının somut verilerinin gösterdiği üzere korumaya çalıştığımız alan en az iki kerkenez ailesine, onlarca ötücü kuş türüne yuvalama, üreme, üreme, beslenme gibi hayati habitatlar sağlamaktadır. En son yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir'de tam da bu alanda Halikarnas esmeri kelebeğinin koordinatlı net kaydı mevcuttur. Nesli tükenmekte olan, adını bile Bodrum'dan alan bu canlının açıktır ki tabiatıyla, habiatıyla korunması anayasal bir gerekliliktir. Bu nedenlerle bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planına aykırı hesapsız bir nüfus buraya getirilmek istenmektedir. Biraz evvel arkadaşlara da söyledim. Burada bir yapılaşma en az beş bin konutun oluşmasına neden olacaktır. Uygulanmak istenen vahşi planlama tekniğiyle tüm kaynak, donatı ve altyapı hesapları alt üst olacak. Nüfus projeksiyonu anlamında böyle bir yapılaşmayla on binlerce nüfusun daha bu bölgeye gelmesine neden olacak. Bir, bu alanın korunması gereken ve sürdürülebilir olan doğal ve ekolojik özelliğini görmezden gelerek bir milyon yüz bin metrekarelik bir alan beton çölüne çevrilecek. Bu beton çölünün iklim değişikliğinin kaçınılmaz sonucu olan ısınmayı, kuraklaşma sürecini ve hava kirliliğini arttırıcı unsurları beraberinde getirecek olması çok önemli.
Planlama alanı içinde bulunan arkeolojik alanları yok sayacak, dava konusu planların kamu yararı değil rant gözeten planlar olması, çevre değerlerini olumsuz etkilemesi gerekçeleriyle şehircilik ilke ve esaslarına uygun olmadığından bu planların iptali için iki kez dava açtığımızı, bu iki davayı da kazanarak planların iptal edildiğini kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Umuyoruz ki iki kez iptal edilen planlar neticesinde Özelleştirme İdaresi tekrar böyle bir girişimde bulunmaz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz Türk Mimar e, Mühendis Odaları Birliği olarak e, benim kendi okuduğum okulun amblemi arıdır. Arı olarak bizler, mühendisler, mimarlar, şehir plancıları olarak doğamıza yapılan her türlü saldırıya karşı sokma görevimizi yerine getireceğiz. Bu görevi getirmek, getirme sırasında bize, bizden yerel yöneticiler de, hükümet de ciddi olarak rahatsız. Bizi e, yaptıkları işlere, rant hesaplarına bir çomak olarak görüyorlar. Bu çomak görevini görmeye devam edeceğiz. E, bu rahatsızlıklarını devam ettireceğiz. Bu rant odaklarını. Ve bu e, alanda da e, bu bölgede haritada göstermek istiyoruz size. E, bu bölge e, denize kadar uzanan bir bölge. E, buranın yerel e, insanların bildiği Ali Kelle Ormanı'na kadar uzanan bir bölge. E, hiç gittiniz mi bilmiyorum. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin de önünden e, geçtiğimiz e, bir e, bölge. Bunları şöyle parsellere ayırmışlar zaten yapacakları alanları. Toplu konut yapacaklar ve satacaklar. E, şimdilik bunu engelledik.
Toplu konut demeyelim.
E, sosyal, evet, değil tabii, e, rant odaklı bir e, inşaat.
Sosyal konut gibi algılanıyor. Öyle değil, değil yani.
İstediğiniz soruları e, sorabilirsiniz. E, biz de yanıt vermeye çalışacağız arkadaşlar. Burada e, e, emeğe geçen e, arkadaşlardan biri Gamze arkadaşımız. E, davanın açılmasından beri uğraştı. Bilirkişi incelemesinde e, buradan birlikte bulunduk. E, en son Danıştay'dan bir bilirkişi heyeti geldi. Büyük bir bilirkişi heyeti. Ankara Gazi Üniversitesi'nden de yanlış hatırlamıyorsam hocalar.
İlk keşifte ODTÜ'lü hocalar vardı.
E, ODTÜ'lü hocaları
ODTÜ hocalar var.
İkincide, ikincide Gazi Üniversitesi.
verdi. İkisinde de e, bilirkişi heyeti bizim argümanlarımızı e, doğru buldu. E, e, Bunun sonucunda da davayı bizim lehimize sonuçlandırdı. Sorularınız varsa yanıtlamaya hazırız.
Bu davayı e, sadece TMMOB mu açtı yoksa belediye de var mıydı? Çünkü Ahmet Aras zamanında açılmış bir dava bu.
Evet, doğrudur.
E, birlikte açtığınız bir dava değil mi?
Birlikte açmadık. Ayrı ayrı açılan bir davadır.
Ama birlikte çalıştık.
Birlikte çalıştık.
Şeyi hatırlar mısınız bilmiyorum. iki bin yirminin bahar aylarında işte ilk bu Cumhurbaşkanı kararı açıklandı. E, Omurça Parkı'nda bir toplu basın açıklaması yapılmıştı.
Evet.
E, Ticaret Odası'ndan ondan sonra işte MUÇEP, e, Bodrum Belediyesi, Kent Konseyi, e, işte Bodrum Belediye Başkanı e, şey Ahmet Aras'ın, o dönemki işte Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın şey öncülüğünde böyle toplu bir basın açıklaması yapılmıştı ve hep birlikte mücadele kararı alınmıştı ve o kamuoyuna açıklanmıştı. Sonra hani o açıklamanından sonra da biz o dava dilekçesi ve bütün bu planlarla ilgili hep beraber çalışmaya başladık. Ve e, şey hani biraz da gücü arttırmak adına, çünkü her zaman her davada e, her kurumun etkisi aynı olmayabiliyor. Kimi davalarda TMMOB'u ve işte meslek örgütü olduğu için işte tabii bir saygınlığı ve bir şey var tabii ki. Lafının bir kıymeti ve ağırlığı var. İşte TMMOB'u orada görünce hani daha farklı seyrediyor dava. Ama kimi zaman da TMMOB'u görünce tam tersi yani te, ters bir tepki yaratan şeyler de olabiliyor. Hiç fark etmiyor. Onun için şansımızı arttırmak adına hani hem Bodrum Belediyesi hem Şehir Plancıları Odası hem de TMMOB üç e, kurumda aynı şekilde dava açtı. Dün sanırım Ahmet Başkan e, bir açıklama yaptı.
Bir açıklama yaptı sosyal medya hesabında.
O, yani ilk şimdi davalar birleştirilmiyor genelde mahkemelerde. Ayrı ayrı görülüyor ama keşif masrafı ayrı ayrı olmasın ve süreler uzamasın diye keşfi birleştiriyor. Bilirkişi heyetini birleştiriyor ve aynı raporu tüm davacılarına iletiyor. Dolayısıyla ilk davada mesela ilk başta Bodrum Belediyesi'nin davası sonuçlanmıştı. Onun açıklama bizimkisi hemen akabinde aynı şekilde sonuçlandı. Bunda da ilk TMMOB'un davası ama yine akabinde ardışık. Zaten dava numaraları bile şey yani ardışık şeyde Danıştay altıncı Daire bakıyor.
Davayı ilk açan TMMOB.
Evet.
Yalnız burada bir şeyi daha vurgulamak istiyorum. İlginizi çeker mi bilmiyorum. Biz Enthaven davasında kazandık.
Evet.
Enthaven davasını kazandıktan sonra Enthaven'da bir açıklama yaptık. Sizler de vardınız. Bu açıklama sırasında yerinde yaptık. Ee, yok hükmünde bir inşaat şu an Enthaven. Ee, bu bununla ilgili Ağustos ayında belediyeye bir dilekçe verdik. Dedik ki derhal burayı mühürleyin.
Son e, başkanla yaptığımız görüşmede bunu da bildirdik. Bir yıl oldu. iki bin yirmi dördün Ağustos'unda verdik dilekçemizi. Derhal mühürleyin diye. Mühürlenmemekle birlikte e, her anlamda orada bir takım faaliyetler devam ediyor. Bunu da bilgilerinize sunmak istiyorum. Üçüncü olarak e, dün Akbelen'deki arkadaşlar zeytinlik alanlarının madencilik yasasıyla yok edilmesi anlamına gelen bir durumla ilgili olarak Ankara'da açlık grevine başladılar. E, TMMOB olarak sonuna kadar arkadaşlarımızı destekliyoruz e, ve yanlarında olduğumuzu belirtiyoruz. Ankara'daki e, Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği'nden arkadaşlar da bu konuda konuyla yakından ilgileniyorlar. Başka sorularınız varsa onları da yanıtlayabilirim.
Şey, bu Anteyon'la ilgili bitmiş projeye yeniden ÇED süreci başlattılar. Onlar bu ÇED süreci hala devam ediyor, daha sonuçlanmadı.
Yok hükmünde bir ÇED süreci. Neden yok?
Acaba yık- yıkılmama sebebi o mu? Yeni bir ÇED süreci başlattılar diye mi yıkılmıyor?
Şimdi e, yapılmış e, e, inş,
Karar çıkmadı ama.
Hı, yok, daha bir süreç devam ediyor.
inş, şöyle bir inşaat başlamadan önce ÇED'in başlaması gerekiyor.
Dördüncü ÇED.
Şimdi ÇED'i yapacaksın, onun sonucunda entavını yap, yapmaları lazım, olumlu bir sonuç aldıklarında. Ama böyle yapmadılar. İnşaatı bitirdiler. Ondan sonra ÇED süreci, yani inşaat bittikten sonra ÇED sürecinin yürümesinin çok e, mantığı olduğunu ben düşünmüyorum kişisel olarak. Bilmiyorum, siz ne dersiniz?
İşi parsel bazında yapıyorlar.
Efendim?
Yasal olarak da mümkün değil zaten.
Efendim?
Hayır, evet, kişisel olarak ne düşündüğümüzün bir önemi yok yani.
Kişisel olarak, yasal olarak mümkün değil bu.
Burada yasal hukuken zaten yok hükmünde.
Evet.
O gün hani halk katılım toplantısı yaptırılmadı ya en son dördüncü ÇED sürecinin, belki hatırlarsınız sanırım e, Kasım ayındaydı. Kasım iki bin yirmi dört dördüncü ÇED sürecinin. E, oradaki şey konu şeydi zaten, yani e, minareye kılıf hikayesiydi. Yani sonuçta olmuş, bitmiş, iskan alınmış, yaşam başlamış ve çoğu oradaki yaşam ve aktiviteler de maalesef yöneticiler tarafından da bu muteber bir yer haline gelmiş, itibar görünüyor, gösteriliyor. Yani işte görüyoruz, etkinlikler yapılıyor, bir şeyler oluyor. Şeyin, şehrin, kentin önemli insanları oralarda boy gösteriyor. Bunlar önemli göstergeler yani bu anlamda. Ama, ama şöyle bir şey var. O, o kadar enteresan bir şey ki şimdi Ortakent'ten biraz da koptuk gerçi ama orada Yani kaçak bir resmen hani küçük çaplı da olsa bir marina yapıldı. O marina projelerde yok. Yani anlatabiliyor muyum? Ya o kaçak marinaya şu an kılıf yapılıyor. Yoksa o projeler bir şekilde hani o turizm bilmem nesiyle falan hani onların birazcık daha belki hani kendi hukukları içerisinde bir oluru var ama o kaçak marinanın hiç yok. Kanalların hiç yok. Yani bir kere bir ada, bir şey imar parseli ne demektir? Yani şeyde e, imar mevzuatında açıklar bunu. Etrafı bir şey imar adası, etrafı yollarla çevri parsellerden oluşan e, parseller bütününe denir. Yol yok. O zaman yani kanallar var. Yani o imar mevzuatı ve terimleri de mi değişiyor o zaman? Anlatabiliyor muyum? Bunun karşılığı yok mesela bizim mevzuatta. Yani imar parseli midir o? Değil midir? Bir, o, o su olan bir yer, işte dere vesaire, bütün bu alanlar kamusal alandır. O yollar, kam, kanallar kamusal mı o zaman? Kamusal evet. Ama öyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? O kadar çelişkiler, büyük şeyler, hukuksuzluklar yumağı ki muhtemelen onlar da işin içinden çıkamıyor. Bir de şunu deneyelim diyorlar. Onu deniyorlar, olmuyor. Sonra akıllarına başka bir şey, kurtarmak için başka bir şey geliyor. Hadi şunu da deneyelim diyorlar. Yani onlar da o süreçte ama çok parlak zekalar tabii yani bunlar. Yani müthiş şeyler buluyorlar, böyle yan yollar, ara yollar buluyorlar.
Arkeolojik sit de var galiba burada.
Arkeo Hayır, zaten ilk önce e, zaten birinci derece arkeolojik sit hemen yanı oradaki arkeolojik sit tanımlaması yapılıyor. Üçüncü derece arkeolojik sit ilan e, ediliyor. Ondan sonra zaten işte sondaj çalışmaları başlıyor, arkeolojik sondaj. Arkasından e, şey yapılıyor, e, depreme dayanıksız o mevcut eski yapılar, tek katlı yapılar, depreme dayanıksız raporu çıkarılıyor, kentsel dönüşüme sokuluyor ve geçici yapılaşma koşulları tanımlıyor kurul, koruma kurulu. Kültür Varlıkları Muğla Koruma Kurulu. Geçici yapılaşma koşulları ne demektir biliyor musunuz? Sizi burada Bodrum merkeze değilim, eski bir tescilli eviniz var ve imar planları davalık veya kapalı veya yürürlükte değil, askıda ve geçerli bir imar planı yok ama sizin o eski yapınızın içerisinde şu anki konfor şartları gereğince bir banyonuz, mutfağınız, ıslak haciminiz yok diyelim. Yani yaşamsal ihtiyaçlarınızı, en temel ihtiyaçlarınızı karşılayamıyorsunuz. O geçici yapılaşma koşullarıyla onları yapmanızı şey yapıyor, müsaade ediyor bu geçici yapılaşma koşulları kararı. Ama siz zaten bir imar planı olsa ve turizm parseli olsa yüzde otuz turizm emsali vereceğiniz yere geçici yapılaşma koşulları olarak yüzde otuz veriyorsunuz.
Peki, şimdi arkadaşlar e,
Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki niyet anlaşılıyor. Farklı bir şey var.
e, bizim bir konumuz daha var. Onu başka bir basın açıklamasında size sunacağız. Kıyı kenar çizgilerinin denizle kıyı kenar çizgisi arasında kalan bölge artık biliyorsunuz fiili anlamda yapılaşmaya açılıyor.
Açıldı.
Onunla ilgili bir önümüzdeki günlerde bir açıklamamız olacak.
Ormanlık alanlar için değil mi burada?
Evet, evet.
Kıyı tahsisleri.
Şöyle gelin arkadaşlar, bir toplu bir fotoğraf verelim.
Bir fotoğraf alalım.